Tamam. Arabanız burada. Ha, burada.
Buradayım.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler, sizi sormalı. Nasılsınız? Nasıl geçti yüzüncü yıl kutlamaları?
Nasıl olalım? Nasıl? Mutluluktan bir haliz yani. Çok mutluyuz.
Sıla Hanım'la beraber Maltepe'de sahne aldınız.
Evet evet.
Çok da coşkuyla kutlandı. Neler söylemek isterdiniz?
Çok güzeldi. Çok büyük bir gurur arkadaşlar.
Sıla Hanım sahneye yetişebilmek için e, motorla gelmiş. Zabıta motoruyla gelmiş. Haberiniz var mı bundan?
Haydi çok teşekkürler. Ee, çok güzel bir gece yaşadık. Çok özel bir gece yaşadık. Uzun zaman sonra ben ilk defa böyle bir olduğumuzu, birlikte olduğumuzu, ee, o vatan sevgisini böyle çok güçlü bir şekilde hissettim yani. Ve ona vesile olanlardan biri olarak da, performans göstermiş biri olarak da olmak benim için çok büyük bir gurur. Hala duygusunu taşıyorum, atamıyorum yani. O bir milyon kişinin adrenalini hala üzerimde.
Bir marş yazmayı düşünür müydünüz size böyle bir teklif gelse?
Yok yani e, niye aklıma gelmedi diye düşündüm aslında ama zaten bence görevimi yaptım diye düşünüyorum ben. Herkesin marşı da şahane olmuş bu arada. Hepsine bayıldım. Ee, yani ülkesini bu denli seven nadir milletlerden biriyiz bu arada dünyada. Bunun da kıymetini bilmek lazım.
Kesin.
Size çok kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Kızılcık Şerbeti'ni hala izliyor musunuz? Fatih'ten nefret ediyor musunuz hala? <laughs> Çok konuşulmuştu.
Tabii ki izliyorum. Aralarda mutlaka izliyorum yani. O benim bir şekilde e, yani dizi, pembe dizi falan değil aslında. Çok ciddi güzel ideolojiler, ihtiyacımız olan barış ortamına, e, birliktelik ortamına aslında sinyaller yollayan güzel sahneleri var.
Hı hı.
O, o nedenle bakıyorum hala. Ee, tabii ki o bir şaka yani. O kadar ciddi ciddi takip edip bir karaktere karşı nefret beslemem mümkün değil.
<laughs>
Ee, öyle yani.
Peki. Çok teşekkür ederim. Daha fazla bekletmeyeyim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Sağ olun.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.